Orada dur. Favori hayvanın nedir?
Elbette. O bir köpek.
Ahaha, o zaman bir küçük şirin karpuzcuk kazandınız.
Ne? Ama o BrainRot korkunç.
Favori hayvanınıza göre bir beyin çürüğü alıyorsunuz.
Yani sadece en sevdiğim hayvanı söylemem gerekecek ve BrainRot mu alacağım?
Kesinlikle.
Kesin bir planım var.
Doğruyu söyle. En sevdiğin hayvan nedir?
Benim bir ninja kaplumbağam var.
Tebrikler, bir tartaruga cisterna kazandınız. Bir adım daha atma. En sevdiğin hayvan nedir?
Herkes bunun bir örümcek olduğunu bilir.
Tebrikler, Los Spider'iniz kazandınız.
Güzel. Şimdi sadece ısırılmam ve örümcek adam olmam gerekiyor.
Söyle şimdi, en sevdiğin hayvan nedir?
Bu Gucci promosyonundan aldığım küçük ineği çok seviyorum.
Pekala. Las Vaquetas Saturnitas kazandınız.
Ne? Benim ineğim safkan ve ondan çok daha değerli.
Orada dur Snowball, fırıncı.
Bacon, ne istiyorsun? Meşgulüm.
Favori hayvanımı söylemek istiyorum.
Ama zaten herkes senin tavuklara takıntılı olduğunu biliyor.
Bugün Zoomy kanalında izlediğim özel videolarda yeni bir favori hayvan buldum. Şimdi bir film var.
Bir çilek fil kazandınız. Beğeni bırakmayan kel kalır.